Adı Yumak'ın Kulübesi, soyadı çoğunlukla kış günlerinde içi sımsıcak olan oğlu kulübede Yumak kalıyordur. Rafadan Tayfa Yumak üşümesin diye Basri amcanın evinin önüne bir kulübe yapmışlardır. Projeyi Akın tasarlamıştır. Kulübenin özellikleri sadece çatısı ve duvarlarıdır. Yumak her akşam orada kalıyordur. Rafadan Tayfa'ya sevgisi daha çok artmıştır. Basri amca kulübeyi o kadar sevmiştir ki Yumak yerine orada ben mi yatsam diye düşünür. Kulübenin rengi yoktur çünkü boya kalmamıştır. Kulübenin en büyük korkusu Yumak'ın bir gün kendisine terk etmesidir çünkü Yumak'ı çok seviyor. İstediği şey ise tahtalarının boyanmasıdır. Bir gün boyanacağını düşünür ve hiç umudunu kesmez. Kulübenin doğum gününü sadece Yumak kutlar ama Rafadan Tayfa'ya doğum gününü kutlamadıkları için hiç kızmaz.
Oh, çok şükür.
Eğer abone
Olup like atarsan Yumak'la Yumak'ın Kulübesi çok sevinecek.